Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Gerçi bugünkü bölüm biraz yorum ağırlıklı olacak. Türkiye'nin kanayan bir yarasına bakacağız. Bir dönem azalan ama daha sonra yine yükselen, bir dönem tekrar azalan ama tekrar yükselen ve şu anda zirveye çıkan bir konu: işkence. Türkiye'de sistematik bir işkence var. Yaygın olarak işkence yapılıyor ve bu işkenceler bugüne kadar cezasız kaldı. Bugüne kadar mahkemeler bu gerçeği kayda geçirmedi. Ta ki son karara kadar Anayasa Mahkemesi, Türkiye'deki en yüksek yargı merci, Afyonkarahisar'daki Terörle Mücadele Şubesi'nde Gülen Cemaati mensubu üyesi birisinin uğradığı işkenceyi, tecavüzü karara bağladı ve polislerle ilgili takipsizlik kararını bozarak yeniden soruşturma açılmasını emretti. Mağdura elli bin lira gibi bir tazminat cezası verdi ki bu işin detay kısmı, ama önemli olanı şu: yerel savcılıklarda kapatılan, üstü örtülen işkencenin, tecavüzün, kötü muamelenin resmi olarak tescillenmesi oldu. Bu önemli bir karar. Bu karar üzerinden bir son dönemin davalarına bakacağız. on beş Temmuz davaları, cemaat davaları ve özellikle e, rejimin sembol niteliğinde önemsediği bazı davaların serüvenine bakacağız. Tabi bunlara bakarken kaynağımız mahkeme dosyaları, ifadeler, tutanaklar, bilirkişi raporları ve Human Rights Watch gibi, Freedom House gibi uluslararası insan hakları örgütlerinin raporları. Bu raporların tamamı kamuya açık, ulaşılabilir şeyler. Hani merak eden varsa umarız gazeteciler de merak eder, bu konuya bakarlar. Bakmıyorlar çünkü. Ve bu yönüyle aslında rejimin suç ortağılar. Ama olur da bakmak isteyen varsa adresini de söylüyorum. Ben bunların hepsini okudum. Binlerce sayfa evrak içerisinden işkence örneklerini, ifade örneklerini topladım. Şimdi onlara dair size bir çerçeve seçeceğim. Ama şunu tekrar hatırlatayım. Anayasa Mahkemesi'nin Afyon'daki olayla ilgili mağdur A A ismini kodlayarak e, okuduğumuz kişi, işkenceciler M A ve B A hakkında Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığına tekrar soruşturma başlatmasının talimatını veriyor. Ve bu olay gecikmiş ama çok önemli bir karar. Önemli bir karar ama aynı zamanda gecikmiş bir karar. Nedeni şu, çünkü dört yıldır bu başvuru bekliyordu. Yani Anayasa Mahkemesi'nin gündemine alması dört yıl sürdü. İşkence gibi bir konuda. Ve sadece dört yıl boyunca yaşanan bekleme değil, bunun gibi sayısız başvuru var. Sayısız dosya üstü kapatıldı, evrakları üzeri örtüldü. Birçok yerde de kayda geçirilmedi bile. Bunun sayısız örneği var. Şimdi onları size anlatacağım. Şimdi bu kararın özelliği şu. Yani burada şimdi ekranlarda anlatmak bile insanın tüylerini diken diken ediyor. Afyon'da bir yurtta görevli bir vatandaş, yani sıradan bir insan. Hani kaldık ki işkence için hiçbir mazeret yoktur. Üst düzey birisi de olabilir. Darbeci asker bile olabilir. İşkence yapamazsınız. Böyle bir hakkınız yok.
Bu kişi ihraç edilmiş K H K'lı, K H K mağdurlarından bir tanesi. Bir yurtta çalışıyor. Yani ne olabilir ki? Bu insan size ne söyleyebilir? Ve bu kişiye, A isimli kişi yirmi altı Ağustos iki bin on altıda gözaltına alınıyor. yirmi beş gün gözaltında kalıyor. yirmi beş gün. Ve sürekli işkence görüyor. Kulağı ameliyatlı, tokatlayarak kulağına zarar veriyorlar. Dişi kırılıyor, dudağı defaatle patlıyor. En ağırı, en acısı şu ki tecavüze uğruyor. Ve bunu dilekçesinde anlatmasına rağmen, mahkemede anlatmasına rağmen herhangi bir işlem yapılmıyor. Ve bunun sayısız örneğini ben mahkeme dosyalarında gördüm. on beş Temmuz dosyalarında var. Bunlara geleceğim şimdi. Ve sonra Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor. Anayasa Mahkemesi'ne başvurduktan dört yıl sonra mahkeme karara bağlamış. Dediğim gibi çok önemli ama çok gecikmiş bir karar. Eğer Anayasa Mahkemesi ayyuka çıkan bu işkencelerle ilgili daha önce bir karar vermiş olsaydı bu işkencecilerin geri adım atması konusunda önemli bir gösterge olurdu. Tabii ki tamamen bitirmezdi çünkü işkence sorunu devletin sorunu. Yani bu kişilere bağlanılacak bir konu değil. Hani şu yanlış anlamaya ya da şu kolayca kaçmasın kimse. İşte bu Afyon'daki iki tane komiserin, Denizli'deki ya da Konya'daki, İstanbul'daki üç tane komiserin, memurun, jandarmanın vesairenin sorunu değil. Onlar tetikçi, onlar sadece aracı. İşkence bir devlet sorunudur ve devlet işkenceyi yaptıran devletin kendisidir. Çünkü buralar devlet kurumları, buraların amirleri var, yöneticileri var. Hiçbir polis memuru yöneticisinden habersiz işkence yapamaz. Kaldı ki A A'nın örneğinde zaten ifadesinde, dilekçesinde anlatıyor. Şube müdürü orada kendince iyi polis oynuyor. Bak ben burada günlerce buradasın, konuş yoksa bunlar seni döverler, işkence ederler diyor. Ne yapmaya çalışıyorlar? Ne bilgisi almaya çalışıyorlar? İşte söz konusu şahsın önüne bir tane fotoğraf koyuyorlar. Sözde bir e, ifadeye göre bir asker. Bunu tanıyorsun diyeceksin diyorlar. Adam tanımıyorum diyor, işkence görüyor. Tanıyorsun diyeceksin diyorlar, işkence görüyor. Tecavüze uğruyor. Ve bunu ifadesinde anlatıyor. Polisler kameraya çekiyorlar. Başka polislerin göz önünde oluyor bunlar. Ve yetmiyor, eşini getiriyorlar. Eşinin önünde diyorlar ki eşine de tecavüz ederiz. Bu isimleri tanıdığını söyleyeceksin diyorlar. O da mecburen kabul ediyor. Mahkemeye gittiğinde söylüyor, diyor ki mahkemeye gittiğinde bunları söylüyor. Diyor ki bana tecavüz edildi, bana işkence edildi, bana kötü muamele yapıldı yirmi beş gün boyunca. Ben imzaladığım ifadeyi, söylediğim ifadeyi baskı altında verdim, hiçbirini tanımıyorum diyor. Bu ifade çok önemli. Neden önemli? Çünkü sayısız binlerce örneği var. Abartısız binlerce örneği var. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şimdi on beş Temmuz'a önce şunu söyleyeyim. Türkiye'de işkence sadece bugünün sorunu değil. Ben bin dokuz yüz doksan dört yılında Gazeteciliğe başladım. Polis muhabiri olarak başladım. Genellikle mesleğe başlayanlar bizde böyle bir gelenektir. Çoğunlukla polise adliyeye gönderilir. Hani tabiri caizse burnu sürtülsün hayatı öğrensin diye. Beni iyi ki oraya göndermişler o günkü şeflerim. Çünkü gerçekten hayatı bütün boyutlarla öğrendim ve gazeteciliğin e, iyi bir gazeteci olmanın, detay kovalamanın, sabırlı olmanın, dosya incelemenin ne olduğunu ben o adliyelerde gördüm, polis muhabirliğinde gördüm. O yıllarda bin dokuz yüz doksan dört doksan beş dönemlerinde Türkiye'de işkence sorunu yaygındı. Hatta yaşı yetenler hatırlar. Manisalı Gençler davası vardı. İzmir D G M'de görülüyordu. Ben İzmir'de çalışıyordum. Ve ben o davayı izlemiştim. O davayı başından sonuna izledim. Sayısız haberini yaptım. Hatta duruşma salonundaki tek kare fotoğrafın da şeyi bana ait. Ben çekmiştim böyle bir adliyede böyle polis dışarıya çıkarmadan insanları o içeriye hızlı bir şekilde girip fotoğraf çekmiştim ve polis bizi sonra dışarıya çıkarmıştı. Vesaire. Yani işkence konularını yıllardır takip ediyorum. Bununla ilgili sayısız yazı yazdım. O yıllarda emniyete baktığım için sürekli emniyetteyim. Yani sabahtan akşama kadar poliste vakit geçiriyorum. Konuştuğum birçok emniyetçi işkenceyi çok normal anlatıyordu. Adam diyor ki yani mesela adam işkence yapmış çıkmış. Yani hatta şöyle size abartılı gelebilir. Emniyetin mesela terör ya da e, sorgularının olduğu bölümlerde demir kapılar vardır. Eskiden öyleydi. E, buradan işkence sesi falan duyduğunuz bile olurdu. Bu kadar vahimdi tablo yani. Ve bu kişilerle konuştuğunda adam son derece normalleştirmiş. Yani diyor ki ya işkence yapmazsam nasıl konuşturacağım? Niye? Çünkü delil yok elinde. İşkence yaparak bilgi almaya çalışıyor. Şimdi bu daha sonraki yıllarda Avrupa Birliği sürecinde ve poliste yaşanan değişimle, hani siyasi iradede yaşanan değişimle olabildiğince azaldı. Yoktu denebilir mi bilmiyorum. Tek olabilir belki sağda solda ama büyük oranda işkence bitmişti Türkiye'de. Bu hem Avrupa Birliği süreciyle hem AK Parti'nin ilk iki dönemi, üç döneminde yaptığı reformlarla hem de bugün tukaka edilen, her türlü kötülüğün anası gösterilen polis şefleri sayesinde. Bugün tutuklanan, ihraç edilen o FETÖ'cü denen K Y K'lı polisler aslında Türkiye'de işkenceyi bitiren isimler. Çünkü gerçekten iyi eğitimli ve insan hakları konusunda duyarlı kesimlerdi. Her yere kamera koyan, teknolojiyi artıran bir ekipti. O ekip gitti. Onların yerine eski yirmi sekiz Şubatçı, eski işkenceci, telekulakçı isimler emniyetin bütün kadrolarına dolduruldu. O Mehmet Ağar polisliği dediğimiz, işte Sedat Peker'in bile isyan ettiği. Düşünün, mafya babası milletin kanlarında duş alacağını söyleyen, milleti meydanlarda asmaktan bahseden bir adam bile işkenceden şikayet ediyor, polisten şikayet ediyor. Gelinen tablo bu kadar vahim. Niye? Çünkü iyi eğitimli, işkenceyi azaltan, insan haklarına saygılı isimlerin hepsi K Y K ile atıldı. Yerlerine sağda solda kızakta ya da ihraç edilmiş isimler geri toplandı ve işkenceci kadrolar şu anda iktidarda. Sadece Afyon'da değil, Türkiye'nin her yerinde yaygın işkence var. Ya düşünün, Ankara'da diplomatlara işkence yapıldı. Diplomat dediğiniz adam sizin devletinizi dünyada temsil eden kişi.
Dışişleri personeli. Bu kişilere işkence yapıldı. Polis şeflerine işkence yapıldı, askerlere işkence yapıldı, gariban insanlara işkence yapıldı. Gariban insanlara, yani düşünün, öğretmen Gökhan Açıkkollu işkenceyle öldürüldü. Halime Gülsu, İngilizce öğretmeni, mağdur insanlara yardım ettiği için, köfte yapıp satıp cezaevinde yakınları olan insanlara destek verdiği için cezaevinde ilaçları verilmeyerek işkenceyle öldürüldü. Çıplak aramayla, tacizle, tecavüzle yaşamış binlerce insan var şu anda. Şimdi bu özellikle on yedi yirmi beş sonrasında, özellikle on beş Temmuz sonrasında Türkiye'nin en temel sorunu. Ya önceki yıllarda işkence saklanırdı. Erdoğan rejimi o kadar pervasız ki yaptığı işkenceleri kendileri Anadolu Ajansı eliyle servis ettiler. Ağzı yüzü dağılmış, üstü başı kanlar içerisinde insanların fotoğraflarını, kamera görüntülerini servis ettiler. Kendileri yaptılar bunu, işte insanlara korku salmak için. İşkence etmiş, karakolda işkence, özellikle bakın şu anda özellikle Kürtler ve Gülen cemaati mensupları bu işkencenin birinci hedefi zaten. Doğudan, Güneydoğu'dan da Kürtlere yönelik de benzeri işkence görüntüleri geldi. Ama şu anda yaygın olarak yapılan, sistematik olarak yapılan bir işkence var. Özellikle Afyon çok önemli. Adana, Ankara, İstanbul, benzeri şehirler, Denizli, Konya, buralarda özellikle belli polis şeflerinin etkili olduğu yerlerde çok yoğun işkenceler yapıldı. Hamile kadınların, genç kızların başına neler geldi. Bunları oturup dosyalardan okuduğum için söylüyorum. İnanın ben burada size aktarmaya utanıyorum, çekiniyorum. Mahkeme salonlarında yaşanan şeyi düşünün. Aylarca, yıllarca insanlar eşlerini, çocuklarını görmemiş. Mahkeme salonuna çıkartıldıklarında başından geçeni anlatmak için hakimden ricacı oluyor. Eşimi çıkartın sonra anlatacağım ya da annemi çıkartın, babamı çıkartın sonra anlatacağım diye. Çünkü bu insanlar, edepli insanlar, annesinin babasının yanında bile anlatmaya utanıyor yaşadıklarını. Ya düşünün bakın, on beş Temmuz sürecinde Ordu komutanlığı yapmış, Hava Kuvvetleri Komutanlığı yapmış Akın Öztürk, darbeyi bastırsın diye oraya gönderen, kumpasın içine çekilen, sonra darbenin bir numarası ilan edilen Hakan Fidan'ın ve oradaki Sadık Üstün'ün çabalarıyla bir numara ilan edilen, adam pijamasıyla otururken darbenin bir numarası yapıldı. Öyle ağır işkenceler görüyor ki mahkeme salonunda anlatmaya utanıyor. Orgeneral seviyesinde altmış küsur yaşında bir adamdan bahsediyoruz. Bunun gibi sayısız örnek var. İşkenceyle öldürülen Gökhan Açıkkollu tartışmasız bir vaka. Öldürüldükten sonra a masummuş denip göreve iade edildi.
Halime Gülsü örneği. Ya Kur'an kursu öğretmeni Trabzon'da bir kızcağız vardı, yaşadı. Bir sürü örnek var bunun. Şimdi on beş Temmuz dava dosyalarında. Şimdi sadece bu Afyon'daki olay değil. Neden geç kalındı? Şundan dolayı geç kalındı. Bakın beş yıldır bu işkence bir vaka olarak önümüzde duruyor. Bunun için herhangi bir araştırma yapmanıza gerek yok. Herhangi birisinin size gelip itiraf etmesine gerek yok. Devlet Anadolu Ajansı eliyle, Erdoğan rejimi, havuz medyası eliyle bunları zaten servis etti. Gösterdi, ekranlara gösterdi. Hatta oturdular bunun videosunu, filmini, propaganda filmini yaptılar T R T'de. MİT'i öven bir dizi yaptılar. Bir sürü dizi yapıyorlar MİT'i övmekle ilgili. Onlar da işkence sahnelerini koydular, adam kaçırmayı koydular, övdüler. Yani Anayasa Mahkemesi'nin bir şeyi görmesi için etrafına bakması yeterliydi. Birinin size başvurması da gerek yok. Zaten bunu övünerek anlatıyorlardı. Görüntüleri kendileri yayınladılar. Ağız yüzü dağılmış, yüzü gözü dağılmış. Yani bu insan suçlu mu, suçsuz mu, ne oldu belli olmayan insan bir poli, e, nezarethane görüntüsünü hatırlayın. Askere soruyor, kızın var mı diyor. Bir buçuk yaşında kızın olduğunu söylediği zaman ona bilmem ne yapmaktan bahseden polisler var. Yüzünü gözünü dağıtmış insanların işkenceyi yapmış, copla tecavüz etmiş, başka türlü işler yapmışlar. Ya düşünün şimdi on beş Temmuz'un en sembol ifadesini verdiği söylenen Levent Türkkan'ın durumunu düşünün. Yani işte Erdoğan, Hulusi Akar'ın özel kalem müdürü, işte yaveri vesaire denen isimlerin hallerini düşünün. Ya öldü diye kenara bırakılan insanlar bunlar. Yüzü gözü dağılmış, bağırsakları dışarı çıkmış. Bunlar ifadelerde var. Human Rights Watch'un, Freedom House'un raporlarında var. Ankara Barosu'nun raporlarında var. Avukatların verdiği ifadelerde var. Sayısız örneği var bunların. Ya mesela bu örnekte olduğu gibi Anadolu'da kimsenin yüzüne bakmadığı bir on beş Temmuz dava dosyasını okuyorum. Adam sözde mahrem imam. Öyle bir kavram ürettiler, mahrem imam diye. Adam sözde mahrem imam. Mahkemede çıkartılıyor. Hakim diyor ki, uzatmam adına sayfalarca süren ifadeyi anlatmayacağım. Özetlice söyleyeceğim. Mahkeme diyor ki sen mahrem imam mısın? Adam diyor ki ben değilim. Ama diyor işte ifadelerinde söylüyorsun, bir sürü askerin ismini vermişsin diyor. Hakim Bey diyor, bakın bunların tamamını ben işkence altında verdim. Merak eden varsa bunların belgelerini de daha önce anlattım, yine yayınlayabiliriz. Ben diyor işkence altında ifade verdim. Bana diyor günlerce işkence ettiler. Ve dediler ki bu isimleri tanıyacağını söyleyeceksin. Sen mahrem imam olduğunu söyleyeceksin. Bu askerler de senin cemaatin olduğunu söyleyeceksin. Sen bunların imamı olduğunu söyleyeceksin. Ben diyor kabul etmedim. Ya nasıl söylerim? Hiçbirini tanımıyorum dedim diyor. Beni diyor koydular, karşıma eşimi getirdiler. Ve dediler ki diyor karınla oruç bozarız. Sapıklığı düşünebiliyor musunuz? Güya bu adamlar Müslüman, işkence yapan kişiler. Güya oruç tutuyor. Ve zorla işkence yaptığı kişiye diyor ki, zorla ifade almaya çalıştığı kişiye işkence yaparken karınla oruç bozarız diyor. Bu tehditler karşılığında ve diyorlar ki ifadeyi imzalayacaksın.
Önce karını serbest bırakacağız. Mahkemeye çıktıktan sonra bu ifadeyi tekrar edeceksin, seni serbest bırakacağız diyorlar. Mahkemeye çıktığında diyor ki ben dayanamıyorum çünkü bir sürü insanın ismini yazdım, hiçbirini tanımıyorum. Hatta mahkeme başkanı inanmıyor çünkü daha önceki ifadeleri de tersini söylüyor. Yüzleştirme yapıyor ve gerçekten de ismini verdiği hiç kimseyi tanıyamıyor. Hiç kimseyi tanımıyor. Ve davaların hepsi böyle kapatıldı. Antalya'da bir öğretmenin hikayesi. Öyle bir işkence yapıyorlar ki adam kanamadan acile götürülüyor. Kanlar içerisinde yoğun bakıma alınıyor. Ve adli tıp doktoru işkence yoktur raporu veriyor. Bunun Ankara Barosu'nun raporlarında var. İstanbul Barosu'nun raporlarında var. Human Rights Watch'un, Freedom House'un raporlarında var. Ya o kadar çok dosya okudum ki buna dair. Avukatlar ifade şey adli tıpta, ifadede, duruşma salonlarında şey ifadeler verilirken e, doktorlar korkularından işkenceyi kayda geçirmiyor. Çünkü çok yoğun bir baskı var. Polisin eşliğinde içeriye sokuluyorlar. Ve orada öyle zulümler yapılıyor ki avukatlar duydukları ifadeleri, işkenceleri kayda geçirmiyor. Dahası doktorlar, bakın işkence meselesindeki en kritik birim doktorlardır. Çünkü bir doktor gördüğü işkenceyi, eğer size getirilen şahsı polislerden ya da askerden ayrı olarak içeri alıp sağında solunda polisi askeri olmadan onları alıp ona detaylı muamele yaptığında da gördüğünüz işkenceyi kayda geçiyorsanız ne polisi ne askeri işkence yapma konusunda bu kadar pervasız davranamaz. Burada en kritik rol her zaman doktorlara düşer, avukatlara düşer. Kayda geçirme, bunu takip etme konusunda. Sayısız örnek olmasına rağmen bugüne kadar Anayasa Mahkemesi adım atmamıştı. Nihayet attı. Önemli bir adım, önemli bir karar. Bu kararın ne anlama geldiğini de ilerleyen dakikalarda özetleyeceğim. Ama burada şunu unutmamak lazım. İşkence sistematik bir suçtur ve bu işkence bireysel suç gibi gösterilse de aslında yukarı doğru bütün sıralı amirlerini bağlar. En başta Erdoğan'ı bağlar. Çünkü Erdoğan işkenceye göz yummasa, Erdoğan işkenceyi teşvik etmese İçişleri Bakanı bu kadar pervasız olmaz, Emniyet Genel Müdürü bu kadar pervasız olmaz, Emniyet müdürleri, şube müdürleri, komiserler bu kadar pervasız, bu kadar sorumsuz olmaz. Bakın cezaevine giren kime, hangi yakınınızı bulursanız bulun. Kime sorarsanız sorun. Bakın Lübnan'dan getirilen Ayten Öztürk'ün ifadeleri internette var. Açın okuyun. Gördüğü işkenceleri anlatıyor. Neler yaşadığını. Vücudunda yüzlerce işkence izi var. Öldü diye bırakılan askerler var işkence yapılmaktan. Ve bu adamların imzaladığı ifadeler mahkemelerde, havuz medyasında manşetlere çıktı. Amerika'ya gönderilen dosyanın içerisinde bile bunlar var. Ya adamın ellerini kırmışsınız, bu adam nasıl imza attı diye kimse sormuyor. Adamın elleri kırık, adam ifadeyi görmüyor bile.
Kolu kırılmış. Daha düşün bakın, daha geçtiğimiz ay yaşadığımız hadiseyi düşünün. O kadar pervasızca işkence yapılıyor ki bu ülkede. Kırgızistan'dan kaçırdıkları öğretmenin kolunu kırdılar. Burada şu parantezi de açayım. Yani bu kadar işkenceye rağmen kahramanca durup hayır kardeşim ben cemaati terör örgütü olarak görmüyorum diyen Orhan İnandı gerçekten bir kahramandır. Bütün işkencelere rağmen, baskılara rağmen o sahte ifadeleri imzalamayan sayısız kahramanlar var. Bu insanlar gerçekten tarihe altın harflerle geçiyorlar. Düşünün bakın, o Konya'daki, Denizli'deki örneğin sayısız örneğini anlattım, okudum. Ya düşünün, size eşinizi karşınıza getiriyorlar, ona tecavüzle tehdit ediyorlar. Kızınızı getiriyorlar, tecavüzle tehdit ediyorlar. Size her türlü kötülüğü yapıyorlar. İşkence yapıyorlar ve sizden diyorlar ki bu ifadeleri imzalayacaksın. İfadede ne var? İsimler var, ne bileyim işte başka suç, suçlamaları kabul etmeler var vesaire. Ama sonra mahkemeye gittiklerinde bu isimlerin çoğu, çok büyük bir kısmı suçlamaları kabul etmiyor. Çünkü baskı altında aldığını, işkenceyle bu ifadeler aldığını söylüyor. Burada çok kritik bir şey var. O da şu: medyanın tutumu, sivil toplumun tutumu. Bugünkü işkence düzeninin en büyük paydaşı, destekçisi, suç ortağı medya. Havuz medyası, hükümet medyası ve sözüm ona kendini solcu liberal sayan medya. Burada ayrım yapmıyorum çünkü hepsi suç ortağı. Şimdi bu insanlar işkence gördüğünü mahkemede söyledikleri zaman iki şey yaptı bu medya. Ya haberleştirmedi ya da sistematik olarak organize inkar stratejisi belirliyorlar. Yalan stratejisi belirliyorlar diye manşetlere çıktılar. Ya Cem Küçükler'in, Fuat Uğurlar ekranlarda nasıl işkence yapılması gerektiğini anlattılar. Havuz medyasının yöneticileri, havuz medyasının yazarları, çizerleri nasıl işkence yapılması gerektiğini, insanlara nasıl iz bırakmadan işkence yapılabileceğini pervasızca anlattılar. İşkenceleri bildikleri halde bunların hepsi yalan stratejisi falan deyip üzerini örttüler. Bu yüzden şu anki medya düzenindeki bütün isimler, hepsi var. Bunların hepsi kayıtları uçmuyor. Yani bakmayın, yarın bir gün kendi arşivlerini imha etseler bile önlerine konulacaklarına emin olabilirsiniz. Bu insanların işlediği suçlar, o Afyon'da tecavüz eden adamın, polisin, adam lafın gelişi, o insan bile olamaz. Başkasına tecavüz eden, işkenceden birisi insan bile olamaz. Bu kişinin suç ortağı Cem Küçük'tür, Fuat Uğur'dur, Rasim Ozan'dır ve diğerleridir. Suç ortağıdır bunlar. Çünkü işkenceyi gördükleri halde karşı çıkmayıp aksine işkenceyi itibarsızlaştıran, işkenceyi destekleyen insanlar bunlar. Bu yönüyle muhalefet partileri, kimse kusura bakmasın, işkence olduğunu Türkiye'de herkes biliyor. Ekranlara Anadolu Ajansı'ndan, T R T ekranlarından işkencenin reklamını yaptılar. Havuz medyasından işkencenin reklamını yaptılar. Kimse ben duymamıştım, görmemiştim diyemez. Diyelim ki mahkemelere gitmiyorsunuz, gitmiyorlar. Diyelim ki duruşmaları izlemiyorsunuz, izlemiyorlar. K H K raporlarını okumuyorlar, uluslararası raporları okumuyorlar. Ve bunları ya Ömer Faruk Gergerlioğlu mecliste kendini yırtıyor.
Birkaç, bir avuç milletvekili, Hüda Kayalar, işte Mustafa Yeneroğlu ve e, Sezgin Tanrıkulu gibi birkaç isim bunları gündeme getiriyor. Bunlara bile kulaklarını tıkadılar ve bu işkencelere duyarsız kaldılar. Bu bakımdan bu siyasiler de suç ortağıdır. Bakın bunlar yüzlerine vurulacak, bunlar önlerine gelecek. Türkiye bir şekilde hukukla yüzleştiği zaman bütün bu işkence davaları önlerine gelecek bu isimlerin. Bakın şunu unutmayın. Hep söylenen bir şeydir ama bu çok evrensel bir kuraldır. İşkencede zaman aşımı yoktur. İşkence yapan kişiler, işkence bireysel bir suç da değildir. İşkence yapan kişilerin tamamı amirleriyle birlikte yukarı doğru İçişleri Bakanı'ndan Başbakan Yardımcısına, Başbakan'a, Başbakan kalmadı artık yeni sistemde Erdoğan'a kadar hepsi sorumlu. Unutulmaması gereken bir şey daha var. İşkence yargılamalarında uluslararası mahkemeler önce üst makamlardan başlar. Bakandan, milletvekilinden, başbakandan ve üst düzey isimlerden başlar. Daha sonra aşağı doğru yargılamaya devam eder. Dolayısıyla bu zincirin halkalarının hepsi yargı önüne çıkacaklar. Yaptıkları işkencelerin hesabını verecekler. Bunun zaman aşımı yok, bunun kaçışı yok. Yerli ya da uluslararası hiç anlamı yok. Bir kanun çıkarsanız Türkiye'de deseniz ki biz işkenceyi serbest bıraktık. Hatta şöyle ifade edeyim kararı. Geçmişe dönük işkencelerin tamamını dokunulmaz yaptık. Hani on beş Temmuz akşamı yapılanlarla ilgili K Y K çıkardılar. Onlar tutuksuz, dokunulmaz hale getirildi. Boğaz kesen, kafa kesen, IŞİD canileri, işte A K P'nin milis güçleri, bunlar için özel yasa çıkardılar. Ama unutuyorlar, bu yasalar, geçmişe dönük çıkartılan bu yasalar uluslararası kurumlar tarafından kabul edilmiyor. Uluslararası mahkemelerde bunları kimse takmaz. Bunlar uluslararası mahkemeler suçun sabitliğine bakar, deliline bakar. Ve bunların hepsi delilli. Uluslararası saygın insan hakları örgütleri Türkiye'deki işkenceyi, yaygın işkenceyi, sistematik işkenceyi kayda geçirmiş vaziyette. Sayısız örneği var. Anayasa Mahkemesi de şimdi bunu söyledi. Şimdi bu karar ne anlama geldiğine gelelim. Bakın Erdoğan rejiminin Anayasa Mahkemesi bile üyelerinin tamamını Erdoğan'ın önünde diz çöken, tabiri caizse eğilen, diz çöken, rüküye giden bu mahkemeler bile artık bunları taşıyamıyor. Anayasa Mahkemesi bile artık Erdoğan rejiminin zulmünü taşıyamıyor. Bu dönüşümün, bu Erdoğan sonrası dönemin önemli bir işareti. Erdoğan gittikten sonra bu işlere imza atan herkesin başına gelecek olan da zaten bu. Anayasa Mahkemesi bunun sinyalini verdi. Artık ben bile taşıyamıyorum noktasına getirdi. Ve bu karar artık bağlayıcı. Mahkemeleri bağlayacak, emsal oluşturacak ve bundan sonra işkenceyle ilgili dosyalarda çok daha hızlı mesafe alınacak. Tabii ki sihirli bir değnek yok. Çünkü işkence gibi konular sistematik konular dediğim gibi ve en önemlisi bir devlet politikası. Devleti yöneten Erdoğan, M H P İttifakı, Ergenekoncu İttifak ve sessiz kalarak destek veren Beyaz Türkler, sessiz kalarak destek veren sözüm buna liberal demokratlar. Ya işkenceyi görmeyen mi var Allah aşkına? Türkiye'de herkesin, karakola düşenin ağır işkence gördüğü bir ülke burası. Ve bunları bildikleri halde sesini çıkarmadılar. Ve bu yönüyle o suçun ortağılar. Sessiz kalan da suçun ortağı. İşkenceye karşı sessiz kalınmaz. İnsanlığa karşı suç bu çünkü. Ve sayısız örnek var. İşte bu örneklerden bir tanesi bir ilk olması hasebiyle Anayasa Mahkemesi kararı son derece önemli. İşkenceci polislerle ilgili yargı sürecinin başlatılmasına karar verildi. Yarın bir gün uluslararası mahkemelerden de aynı yönde kararlar gelecek. Ve bu işkencelere imza atan, o insanlara kötü muamelede bulunan, öldü diye işkence yapılırken artık bu öldü deyip kenara bırakılan insanlara imzalatılan ifadeler. Bunların tamamı çöp olacak. Bakın daha önce birkaç programda anlattım. on beş Temmuz yargılamaları, cemaat yargılamaları tamamı çöp. Tamamı bir maddeyle iptal edilecek düzenlemeler bunlar. Abartılı gelmiş olabilir. Bakın hepsi işkenceyle alınıyor. Hepsi kötü muameleyle yapılıyor. Dolayısıyla bu mahkemelerin tamamı iptal edilmek zorunda. Bu mahkeme kararları tamamı çöp olacak. Oldu. Çünkü işkenceyle, kötü muameleyle insanlara zulmettiniz. O özellikle on beş Temmuz yargılamaların tamamı. Ya mahkemeler, bakın Sekbis kayıtlarını açıp okuyorum. Adam isyan ediyor, yaptığı işkence anlatıyor. Mahkeme başkanı, başkan, mahkeme heyeti telefonlarından okey oynuyor. Telefonlarından adam asmaca oynuyor. Karşısında adam işkenceyi anlatıyor. Diyorlar ki bunları burada anlatmayın. Bunları başka suç duyurusunda bulunun. Bugüne kadar o suç duyuruları ile ilgili işlem yapılmadı. Nihayet Anayasa Mahkemesi adım attı. Nihayet Anayasa Mahkemesi bir kararı verdi. Bundan sonra başka kararlar hızlanacaktır. Ama bunu tekrar şunu hatırlatarak söylüyorum. Artık Anayasa Mahkemesi bile Erdoğan rejiminin suçlarını, günahlarını taşıyamıyor. Sistematik bir işkence var. Düşünün, diplomatlarına işkence yapan, öğretmenini işkenceyle öldüren, Kur'an kursu hocasını işkenceyle öldüren, öğretmene tecavüz eden, lise öğrencisine ağır hakaretle, ağır tokatlarla, sopalarla döven, kulağını patlatan bir polis sistemi var şu anda. Bir jandarma sistemi var. Ve bunlar sayısız, binlerce. Şimdi burada tek tek dediğim gibi uzun uzun işkence örneklerini anlatmak gerçekten benim de kaldırabileceğim bir şey değil. Çünkü okuduğum işkenceler dayanılacak gibi değil. Ya bakın konuştuğum, bizzat konuştuğum bir genç bir askerin bana söylediği bir şey vardı. Silivri'ye gittiğimde tırnağım yoktu dedi. Adamın tırnaklarını çekmişler. Neyle suçlanıyor? Darbecilikle. Peki ne yapmış? Göreve çağrılıyor. Birliğinden aranıyor, göreve çağrılıyor. Gittiğinde Nizamiye'de gözaltına alınıyor ve günlerce o Ankara'daki o meşhur kapalı spor salonu, hani sözüm ona siyasetçiyim diyen ortada dolaşan dindar siyasal İslamcılar var ya, işte eşekleri ahıra kapatmışlar diye tweet atanlar falan. Orada işkence görenlerden birisi.
Ve bu insanların gördüğü işkenceler öyle böyle işkenceler değil. Sağlam kemikleri kalmamış insanların. Yedikleri copun, vurulan kötü muamelelerin haddi hesabı yok. Ve bu insanların hepsi mahkemelerde bunu anlattı ve savcılar, mahkemeler gözlerini kapadılar. Bakın tekrar söylüyorum. Bu davaların tamamı çöptür. Çünkü işkenceyle alınan ifadeler bunlar. Önlerine konan ifadeleri, isimleri, sayısız örneğini okudum. İsimleri, adam tanımıyorum, görmüyorum, bilmiyorum diyor. Bu insanların hiçbir bağım olmadı diyor. Bunları imzalayacaksın yoksa eşine tecavüz ederiz, yoksa sana tecavüz ederiz. Ediyorlar, yapıyorlar. Çocuğuyla tehdit ediyorlar. Çocuklarını alıp esirgeme kurumuna vereceğiz. Eşini başkasıyla evlendi. Ya bakın şu ifadeyi kullanıyor adam. Eşinin üzerine başkası geçecek bilmem ne gibi, affedersiniz, böyle ifadeler kullanıyor. Orada zaten yirmi gündür işkence görmüş, uykusuz, aç kalmış insanlar o ifadelerin önüne konduğu zaman imzalayıp geçtiler. Şimdi siz de diyorsunuz ki ya işte mahkeme kararı var, işte adam itiraf etti. İtirafı buyurun, o işkenceyi siz görün bakalım, o itirafları siz yapacak mısınız, yapmayacak mısınız? Buradan tekrar medyadaki gazetecilere, televizyonculara söylüyorum. O işkenceleri bir okuyun, açın, görün, bir dinleyin bakalım. Sonra o işte bunların hepsi bir sistematik çerçevesinde inkar ediyorlar, haberlerinize bakın. Ya da Cem Küçük'le Fuat Uğur Müptezeller'in yaptığı gibi, Turgay Güler'lerin yaptığı gibi işkence nasıl yapılır, nasıl öldürülür onları anlatın. Hepiniz suç ortağısınız ve bu suç önünüze düşecek. Herkes unuttursa biz unutturmayacağız. Ben unutturmayacağım. Bunların hep önünüze gelecek. Evet, bu bölümde daha fazla uzatmayayım ama şunu söyleyerek bitireyim. İşkenceye karışan, işkenceye göz yuman, işkenceye sessiz kalan herkes bu suçun ortağı ve bunun hesabını verecek. Bundan hiç kaçış yok. Yarın bir gün daha fazla bu yönde mahkeme kararları gelecek, uluslararası kararlar gelecek. O yüzden aklınızı başınıza alın ve kimseye işkence yapmayın. Evet, önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere.